E, içeri giriyorsun. E, mizansen, aa bir baktık bizim bütün Sicim dördün sahneleri. Yemek masası işte onun yerine yer sofrası yapmışlar, onu yapmışlar, bunu yapmışlar. İçeri giriyorsun, deli gibi anahtar arıyorsun. Deli gibi yani diğer kapıyı bulabilmek için. Oraya yürüyorsun ama o efektler korkunç sesler çıkıyor. Çok kötü. E, oradan oraya, oradan oraya. Ya Rabbi sabır çocuklar, ben dayanamayacağım. Şişt bana bak, vallahi ben oyun bozanlık yapıyorum. Abi a- söyleyin birilerine. En acil durumda telefon var. Yani telefonlarımızı da aldılar. İletişim yok dışarısıyla. Odadan odaya, odadan odaya geç geç bütün sahneleri, o gördüğünüz korkunç sahneleri, onları canlandırma sahnelerini, mekanları görüyorsun. Bizler varız ama mekan, e, filmin mekanı. Ondan sonra en nihayetinde e, bir kapı açıyorsun, cini görüyorsun. Yani o cin olan arkadaşı oradan bir görevli giyinmiş bizim arkadaşın.
Bu üç harfliler mi? Bu, bu başka.
Hayır, Sicin dört bu.
Siccin'de bu.
Ondan, evet, ondan sonra onu onu gör, tabii birden karşına çıkıyor.
Fransızca. Tabii bravo.
Abi filmi çekmiş olmana rağmen korkuyorsun yani. Karşına birdenbire o müzikle, o efektle birileri geliyor.
Tabii tabii.
Çat diye ödüm kopuyor. O en son artık daha filmin yani sonuna doğru e, bir yere girdik, yer sofrası yapılmış. Alttan şeyler vuruyorlar. Masa yani.